Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birinci şua Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İki acip suale karşı defaten hatıra gelen garip cevaptır. Birinci sual denildi ki, Fatiha ve Yasin ve Hatmi Kur'ani gibi okunan virtler, kutsi şeyler bazen hadsiz ölmüş ve sağ insanlara bağışlanıyor. Halbuki böyle cüz'i bir tek hediye an-ı vahitte hadsiz zatlara yetişmek ve her birisine aynı hediye düşmek tavr aklın haricindedir. El cevap, Fatır Hakim nasıl ki unsur-u havai kelimelerin berk gibi intişarlarına ve tekessürlerine bir mezra ve bir vasıta yapmış ve radyo vasıtasıyla bir minarede okunan ezan-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam umum yerlerde ve umum insanlara aynı anda yetiştirmek gibi öyle de okunan bir Fatiha dahi mesela umum ehli iman envatına aynı anda yetiştirmek için hadsiz kudret ve nihayetsiz hikmetiyle manevi alemde, manevi havada çok manevi elektrikleri, manevi radyoları sermiş, serpmiş, fıtri telsiz telefonlardan istihdam ediyor, çalıştırıyor. Hem nasıl ki bir lamba yansa mukabilindeki binler aynaya her birine tam bir lamba girer. Aynen öyle de bir Yasin-i Şerif okunsa, milyonlar ruhlara hediye edilse her birine tam bir Yasin-i Şerif düşer. İkinci sual şiddetle ve amirana denildi ki sen Risale-i Nur'un makbuliyetine dair Hazreti Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam radıyallahu anh gibi zatların kasidelerinden şahitler gösteriyorsun. Halbuki asıl söz sahibi Kur'an'dır. Risale-i Nur Kur'an'ın hakiki bir tefsiri ve hakikatinin bir tercümanı ve meselelerinin, bürha, meselelerinin bürhanıdır. Kur'an ise sair kelamlar gibi kışırlı, kemikli ve şuur, şuuru hususi, hususi ve cüz'i değildir. Belki Kur'an umum işaretıyla ve eczasıyla aynı şuurdur, kışırsızdır, fuzuli lüzumsuz maddeleri yoktur, alemi gaybın tercümanıdır, sözler hakkında söz onundur, görelim o ne diyor. El cevap, Risale-i Nur doğrudan doğruya Kur'an'ın bahir bir bürhanı ve kuvvetli bir tefsiri ve parlak bir lemay icaz manevisi ve o bahrin bir reşası ve o güneşin bir şuağı ve o madeni ilmi hakikatten mülhem ve feyzinden gelen bir tercüme-i maneviyesi olduğundan onun kıymetini ve ehemmiyetini beyan etmek, Kur'an'ın şerefine ve hesabına ve senasına geçtiğinden elbette Risale-i Nur'un meziyetini beyan etmekliği hak iktiza eder ve hakikat ister. Kur'an izin verir. Benim gibi bir tercümanın hissesi yalnız şükürdür. Hiçbir cihetle fahre, temeddühe, gurura hakkı yoktur ve olamaz. Gelecek ayetlerin işaretine bu noktayı nazarla bakmak gerektir. Yoksa beni hodbinlik ile ittiham edenlere hakkımı helal etmem.
Bu çok ehemmiyetli suale karşı iki üç saat zarfında birden Kur'an'ın ayat meşhuresinden sözler adedince otuz üç ayetin hem manasıyla hem cifir ile Risale-i Nur'a işaretleri uzaktan uzağa icmalen görüldü. Ayrı ayrı tarzlarda otuz üç ayet müttefikan Risale-i Nur'u remizleriyle gösterdiği hayal meyal görüldü. İhtar en evvel yirmi dördüncü ayetin başında zikredilen ihtara dikkat etmek lazımdır. O ihtarın yeri baştaydı fakat orada hatıra geldi, oraya girdi. İkinci bir ihtar tevafukla işaretler eğer münasebet-i maneviyeye istinad etmezse ehemmiyeti azdır. Eğer münasebet-i maneviyesi kuvvetli ise bu onun bir ferdi bir masadakı hükmünde olsa ve müstesna bir liyakati bulunsa o vakit tevafuk ehemmiyetlidir. Ve o kelamdan bunun iradesine bir emare olur ve ondan o ferdin hususi bir surette dahil olduğuna ya remiz ya işaret ya delalet hükmünde onu gösterir. İşte gelecek ayet-i Kur'aniyenin Risale-i Nur'a işaretleri ve tevafukları ekseriyet ile kuvvetli bir münasebet-i maneviyeye isnad ederler. Evet, bu gelecek ayat-ı meşhure müttefikan on üçüncü asrın ahirine ve on dördüncü asrın evveline cifirle, cifirce bakıyorlar ve Kur'an ve iman hesabına bir hakikate işaret ediyorlar ve medar-ı teselli bir nurdan haber veriyorlar ve o zamanın dalalet fitnesinden gelen şübehatı izale edecek Kur'ani bir bürhanı müjde veriyorlar. Ve o işaretlere ve remizlere tam mazhar ve o vazifeleri bir hakın görecek Risale-i Nur gibi bir tefsir-i Kur'ani olacak. Halbuki Risale-i Nur bu mezkur noktada ileri olduğu, onu okuyanlarca şüphesiz olmasıyla delalet eder ki, o ayetler bilhassa Risale-i Nur'a bakıp ona işaret ediyorlar. Birincisi, Sure-i Nur'dan Ayet-i Nur'dur ki, Risale-i Nur'un Resail-i Nur ve Risale-i Nur ve Risalet-i Nur namlarıyla sebebi tesmiyesinin on altı sebebinden bir sebep olduğundan birinci olarak onu beyan etmek gerektir. Bu Ayet-i Nur, Allahu nuru semavati vel ardi meselu nurihi kemişkatin fiha misbahun el misbahu fi zücacetin ezucacetu keennehu kevkebun durrin yuqadu min şeceretin mübareketin zeytunetin la şerkiyyetin ve la garbiyye yekadu zeytuha yudi'u ve lev lem temseshu narun nurun ala nur yehdillahu linurihi men yeşâ ve yedribullahu el-emsale linnâsi vallahu bikulli şeyin alim. Şu ayet-i nuriyenin manaca çok tabakatı ve vücuhu kesiresi vardır. Ve o tabakalardan ve vecihlerden işari ve remzi bir veçhi, manaca ve cifirce nurlu bir tefsiri olan Risale-i Nur ve Risalet-i Nur'a dört beş cümlesiyle on cihetten bakıyor. Ve o tabakalardan ve o vecihlerden bir tabaka ve bir perde dahi mucizane elektrikten haber veriyor.
Risale-i Nur'a bakan birinci cümlesi Meselu nurihi kemişkatin fiha misbahundur. Yani nur-u ilahinin veya nur-u Kur'an'inin veya nur-u Muhammedinin aleyhissalatu vesselam misali şu mişkatin fiha misbahundur. Makam-ı cifrisi dokuz yüz doksan sekiz olarak aynen Risalet-i Nur şeddeli nun iki nun sayılmak cihetiyle tam tamına tevafukla ona işaret eder. İkinci cümlesi Ez-zücacetu keennehu kevkebun durriyyun yuqadu'dur. yirmi sekizinci lemada tafsilen beyan edildiği gibi İmam Ali radıyallahu anh Kaside-i Celcelutiyesinde sarahat derecesinde Risale-i Nur'a bakarak ve ona işaret ederek demiş: Akid kevkebi bil ismi nuren. Ben tahmin ediyorum ki İmam Ali'nin radıyallahu anh bu işareti bu cümle-i nuriyenin remzinden mülhemdir. Bu cümle-i ayetin makamı beş yüz kırk altı edip Risale-i Nur'un adedi olan beş yüz kırk sekize gayet cüz'i ve sırlı iki fark ile tevafuk noktasından işaret ettiği gibi remzi bir manasıyla tam bakıyor. Üçüncü cümlesi min şeceretindir. Eğer min şeceretindeki T vakıflarda gibi H sayılsa beş yüz doksan sekiz ederek tam tamına Resail-i Nur ve Risale-i Nur adedi olan beş yüz doksan sekize tevafukla beraber min Furkan'in Hakimi'nin adedine yine sır, sırlı bir tek farkla tevafuk-u remzi ile hem Resail-i Nur'u efradına dahil eder, hem yine Risale-i Nur'un şecere-i mübareği Furkan Hakim olduğunu gösterir. Eğer min şeceretindeki T T kalsa o vakit makam ve cifrisi dokuz yüz doksan üç eder, tevafuka zarar vermeyen cüz'i ve sırlı beş farkla Risalet-i Nur adedi olan dokuz yüz doksan sekize tevafukla manasının dahi muvafakatına binaen ona işaret eder. Dördüncü cümlesi Nurun ala nurun yehdillahu li nurihidir ki dokuz yüz doksan dokuz ederek sırlı bir tek farkla Risalet-i Nur adedi olan dokuz yüz doksan sekize tevafukla manasının kuvvetli münasebetine binaen işaret derecesinde remzeder. Beşinci cümlesi men yeşâ'u cümlesi gayet cüz'i bir farkla Risalet-i Nur müellifinin ismiyle meşhur bir lakabına tevafukla manası baktığı gibi bakıyor. Eğer yeşâ'udaki mukadder zamir izhar edilirse men yeşâ'uhu olur. Tam tamına tevafuk eder. Bu ayet nasıl ki Risale-i Nur'a ismiyle bakıyor, öyle de tarihi telifine ve tekemmülüne tam tamına tevafukla remzen bakıyor. Kemişkatin fiha misbahun el misbahu fi zücacetin cümlesi kemişkatindeki tenvin vakıf yeri olmadığından nun sayılmak ve fi zücacetin vakıf yeri olduğundan T H olmak cihetiyle bin üç yüz kırk dokuz ederek Resail-i Nur'un en nurani cüzlerinin telifi hengamı ve tekemmül zamanı olan bin üç yüz kırk dokuz tarihine tam tamına tevafukla işaret eder.
Hem el misbahu fi zücacetin ez-zücacetu keennehu kevkebun durriyin cümlesi bin üç yüz kırk beş ederek Resail-i Nur'un intişarı ve iştiharı ve parlaması tarihine tam tamına tevafuk eder. Çünkü şeddeli ra iki ra, şeddeli nun iki nun, şeddeli zal aslı itibariyle bir, bir lam, bir zal ve bir bir ve bir ve birinci zücace vakıf cihetiyle he ikinci vakıf olmadığından t sayılır. Eğer şeddeli zal iki zal sayılsa o vakit bin üç yüz yirmi iki eder ki yine Risale-i Nur müellifi Mukaddimat-ı Nuriye'ye başladığı aynı tarihe tam tamına tevafuk eder. Hem min şeceretin mübareketin cümlesi ta-i evvel ikinci ta ise vakıf yeri olduğundan he olmak cihetiyle he olmak ve şeceretindeki tenvin nun sayılmak cihetiyle bin üç yüz on bir eder ki o tarihte Resail-i Nur müellifi Risalet-i Nur mübarek şecere-i kutsiyesi olan Kur'an'ın basamakları olan Ulum, Ulum-u Arabiye'yi tedrise başladığı aynı tarihe tam tamına tevafuk ederek remzen bakar. İşte bu kadar manidar ve müteaddit tevafukat-ı Kur'aniyenin ittifakı yalnız bir emare, bir işaret değil, belki kuvvetli bir delalettir. Belki elektrik ile beraber Resail-i Nur'a münasebet-i maneviyesiyle bir tasrihtir. Bu ayetin münasebet-i maneviyesinin letafetlerinden bir letafeti şudur ki, ihbar-ı gayb nevi'inden mucizane hem elektriğe hem Risale-i Nur'a işaret ettiği gibi, ikisinin zuhurlarına ve zaman zuhurlarından sonraki tekemmül zamanlarına ve hilaf-ı adet vaziyetlerine çok çok güzel hilaf-ı adet vaziyetlerini çok güzel gösteriyor. Mesela zeytunetin la şarkiyetin ve la garbiye cümlesi der. Nasıl ki elektriğin kıymettar metaı ne şarktan ne de garptan celbedilmiş bir mal değildir. Belki yukarıda cevi havada rahmet hazinesinden semavat tarafından iniyor. Her yerin malıdır. Başka yerden aramaya lüzum yoktur der. Öyle de manevi bir elektrik olan Resail-i Nur dahi ne şarkın malumatından, ulumundan ve ne de garbın felsefe ve fünunundan gelmiş bir mal olarak ve onlardan iktibas edilmiş bir nur değildir. Belki semavi olan Kur'an'ın şark ve garbın fevkindeki yüksek mertebe-i arşisinden iktibas edilmiştir. Hem mesela yekadu zeytuha yudi'u velev lem temsashu narun nur.